Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir haberle birlikteyim arkadaşlar. Arkadaşlar, kanalıma bir baktım, 255 abone olmuşuz. Arkadaşlar, 255 abonemiz hayırlı olsun. Peki siz bugün hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ve bugüne kadarki bütün destekleriniz için çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Arkadaşlar, bu arada yarın Allah'ın izniyle inşallah Sonic Advance 3'ün 7. yani final bölümü gelecek arkadaşlar. Lütfen o video geldiğinde o videoyu izlemeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı, bir tanecik yorum yapmayı ve o videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Haydi hoşçakalın.